Herkese yeni bir farming videosundan selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Kayda girmeyeli, selam vermeyeli, kameranın karşısına değil de ha, geçmedik. Görünmüyordur inşallah. Neyse. Tekrardan hoş geldiniz dostlar. Selamun aleyküm. Uzun zamandır yoktum. Buradaydım da yoktum. Vardım da yok gibiydim. Yoktum sonuçta. Görmüş olduğunuz gibi şekil aldı. Karardım, sarardım. Gözlerimi göstermeyeyim. Biraz tren garına, bindiğim tren garında biraz kavga çıktı. Yani ben böyleysem karşı tarafı düşünemiyorum. Siz anladınız. Evet, kısa bir muhabbet edelim dostlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Keyfim yoktu. Moralim yoktu zaten. Tek başıma oynamaktan sıkılmıştım. Yine tek başımayız ama yapacak bir şey yok. Farming oynamayı da özledim. Sizleri de özledim tabii. Bu arada umarım hayatınız her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Şükür bizlerin sağlığı yerinde şu an. Yani Rabbim her türlüsüne şükür olsun. Yani gelen hastalığa bile şükretmek lazım bazen. Bazen de devamlı şükretmek lazım. Şükretmek lazım. Evet. Evet. Uzun zamandır yoktum. Hakkımda dedikodular çıkmış. Yok efendim. U F O kaçırmış. Uzaylılar kaçırmış. Yok astral seyahatte kaybolmuş. Yok boyutlar arası geçişi bulmuş. Neyim lan ben? Medyum muyum? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, yine tek başımayız. Tek başıma dev kadro roleplay. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Kolonia haritasındayım. Polova'nın çakması, hangisi kim kime hangisi kopya çekmiş bilmiyorum. Polova'nın Polova'ya benziyor harita ama Kolonia. Hatta gösterelim. Haritamız bu. Polova'ya çok benziyor. Polova'dan alınmış zaten komple bura. Bilmiyorum kim kimden çalmış. Vallahi bilmiyorum burayı. Çiftliğimiz burası. Çiftliğin hikayesini de anlatayım. Buranın sahibi ölmüş. Yok kepçede kaza yaptı, boğuldu gibi bir şeyler dediler ama ben tam anlamadım. Alet edevat kalmış birkaç traktör mraktör. Satın aldım son paramla. yüz bin lira paramız var. Lira da iyi para. Neyse işte. Çiftliği satın aldık. Buranın sahibi ölmüş. La bura.
Allah canını almasın tren. Korkuttun beni ya. Şurada konuşma yapıyor. Haldır haldır geçirilir mi? Korna vuraydın ya. Neyse arkadaşlar. Ben videoya başlıyorum. Umarım becerebiliriz. Güzel bir şekilde çiftliğe giriş yapmak istiyoruz. Bakalım. Otobüs bizi bekliyor zaten. Neyse. Giriş bölümünü yaptık. Tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Bin aboneye şunu şurada ne kaldı ki salıya? Birazdan geliyorum. Allah. Göz, gözükmüyor değil mi? Bu iyi, çok da morarmış şey yani. Bayağı sararmışım ya. Güle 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 güle. Yavaş git. Trenle git diyen kimdi ba? Yolculuk yap diyen kimdiydi? on beş saattir trenle yolculuk yapıyorum. Affedersin de bir taraflarım düzleşti ya. Burası neresi la? Pancara bak be. E kimse yok burada. Hani ben almaya geleceklerdi. Ha, otobüsü kaçmadan bineyim de. Lan! Lan dur! Hop! Dur, duydu mu beni? Duydu herhalde. Çok şükür. Dur dur. Lan dursana kardeş. Geyikler de kaçırdı herhalde otobüsü. Koşun koşun. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ne yapıyor bu adam? Ben niye beklemedi? Vallahi gidiyor ya. Ne bileyim öbürü ne zaman gelecek ya. E ne yapacağız? Ya arkadaş dakika bir gol bir ya. Bir çiftliğe varsaydık. Bu ne? Aa, oyuncak. Oo. E abi ne yapacağız şimdi? Başka gelecek. Selamünaleyküm. E, saat kaçta gelir diyecektim da. Neyse. Mecbur öbürünü bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öbür otobüs geldiğinde basarım GoPro'nun düğmesine.
Evet, sonunda geldi. Tam iki saat burada bunu bekledim. Neyse. Allah'ım sanki on beş yirmi kişi vardı. Bir dayıyla bir ben varım. Şoför lavaboya gitti herhalde. Bagajları magajları açmış. Ben bineyim de gerisi önemli değil. Işıkları da yakıp bırak. Ne zaman kalkacak bu ya? Akşam olmadan varsam gideceğim yere bilmediğim memleket. Bir an önce işlere koyulmam lazım. Bu nasıl otobüs la? İnşallah bekliyor. Gelince devam edeceğiz. Evet gençler. Ben amca bekliyordum da hanımefendi geldi. Benim için sıkıntı yok. Hanımefendi. Şuna bir yardım edeyim ya. Çıktık çiftliğimize doğru. Güzel. Başka kimse de yok herhalde. Ne güzel vites atıyor la. Biz Allah tablo girdi ağzıma. Çiftlik çok bir şey sorabilir miyim kaptan? Çiftlik yakın mı?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi. Atarlı hanımefendi. Biz beni çiftliğime götür de ne kadar sürer, ne kadar düşünürsen düşün ya bana. Vay be. Güzel bir şirin bir kasabaya benziyor ya. Kapı da açık, sıcak. Püfür püfür. Geldik mi? Aa, kayık. Bakkal. Vay. Oo, bir şeye bak. Burası mı acaba? Allah razı olsun. Hemen da gitti. Hadi güle güle. Abla getirdi, erkek götürüyor. Ben anlamadım bu işi. Ya zehir zehir. Şu git emisyonunu emisyonunu bak. Bir ürperdim ya. Artık burada mıyız? Sağa bak, sola bak. Sağa bak, sola bak. Evet arkadaşlar. Çiftliğimiz burası. Şöyle. Yani biraz üzüntülü hikayesi. Sahibi ölmüş. Baksana kaç zamandır bakımsız traktör, içine bakalım. Lan, ha dur, şeyi açmayı unutmuşum.
Vay, binelim içine. Güzel traktör ya. Neyse şimdi yine abi. Mahvolmuş çamurda çamurda. Dur şu ben şu dış kapımı kapatayım da. Yavaş yavaş toz kalkıyor geliyor buraya giriyor. Oo. A T V'si de varmış. Saat üç buçuk oldu ya. Bu nasıl bir tren yolculuğuydu? Allah'ım yarabbim. Evimiz. Eve gireriz, sıkıntı yok. Buralarda bir şey var mı? Hmm, bunlar muhafaza edilmiş. Balya makinesi filan. Hayvan ahırı boş tabii ki. Boş. Boştur herhalde. Çünkü adam öyle dört sene olmuş. Koyun merası burada. Var dediydiler. Vay be. Aha. Türk boğası tümosan. Güzel. Ama işte bunlar hep çamur kaplamış. Çalışır mı? Yağını mağını değiştirmek lazım. Tablamız burada. Bazıları bıçak diyor, bazıları tabla diyor. Bilemiyorum artık. Gübre yığınımız orada. Hayvanların, hayvanların alanı bayağı dar ya. Yapacak bir şey yok. Buğdayımız güzel. Olmazsa olmazımız buğday. Orada da var. Mısırımız kim? E güzel. Bilmiyorum eksik meksik var mı? Vallahi eksik çıkmasın. yüz bin lira param var. Zor attım kendim buraya. E bir eve de bakalım. Sonra alet edevat. Yıkarız belki traktörleri. Hadi girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben, ben bu evde gece nasıl kalacağım? Ana bir kapı açıldı. Abi çiftliğin sahibi ölmüş. Sahibi. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Börekler taze mi lan? Lan nasıl taze olsun? İyi hoş. Aha mutfak. Çalışıyor mu teyip acaba? Çok eskimiş be. Burada çiftlikle ilgili dosyalar var muhakkak. Ekmek. Adam öldüğü gibi kalmış ya. Ben bunaldım, dışarı çıkacağım abi. O değil de ben burada nasıl kalacağım gece? Burada ne var abi? Çiftliği bir öğrenmemiz lazım. İçeride duvar iyiymiş yalnız. Bayağı bir baba yiğit bir içeride duvar var. Komşular momşular da öğrenmek lazım.
Newholland T D yetmiş beş. E iki bin on model midir nedir? Eski bakalım. Oh, bunun yıkanması lazım abi. Kapat. Yıkama şeyi var mı acaba? Hortum hortum. Hayvan yeri. Ona bakalım ahıra. Yok ya. Yapacak bir şey yok. Oyun bilmiyorum vallahi ne yaparım. Ama önce şu bir şey satın alayım. Ama param gider ya. Yapacak bir şey yok abi. Para mara önemli. Aman harcamamamız lazım. E şuna bir binelim ya. Bir bakalım. Evde hiçbir şey yok. Pazara mazara gideriz. Aynen öyle. Kapat abi. Çalıştır. Aa çalış. Çalıştırma çalıştı. Seslemezse sıkıntı yoktur umarım. Ya kapıyı kim kapattı demin ya. Ah ah bu kapılar. Gerçekte de böyle arkadaşlar. E bir gidelim bakalım pazara ya. Sağa baktık yok. Sola baktık yok herhalde. Buranın pazar önüymüş. Buranın mesela buranın kendi yerli halkı yapıyormuş pazar işini. Buranın onu tam bizim otobüsçü kaza yapmış herhalde. Bak. Burada iki tane adam bayan bekliyor. Almadan gitmiş Dürzi. Bundi ya. Güzel. Aha. Halk pazarı. Bu bayan ben o kadar mı çirkin miyim? Çirkinim ya. Beni gördü geri döndü. Şuraya çekelim abi. Vallahi en merak ettiğim yerlerden biri. Anahtarı alalım abi. Ne olur olmaz. Hırlı var, hırsız var mı bilmiyorum. Devam edelim. Abi dur. Geliyorum. Bak. Durakta ilk almamış elemanları, şeyleri, yolcuları. Orada gitmiş. Ne içmiş mi, kaza mı yapmış bunu. Yap versene abi. Ya bunlar yabancı herhalde ya bağ kalırsa. Ba ba bayan. La bu eki etti, bu nedir ya? Oğlum bu kadar mı tipsizim ben? Bakayım. Gözlere bak maşallah. Bundan korkuyor kadın. <laughs> Bayan. Merhaba. Yüzüme bile bakmadı. Bayan. Tamam abla bir şey demedik ya. Gel gel ne alırsan iki buçuk lira. Selamun aleyküm.
Ne satayım? Kavun. Ne kavunla? Çilek, milek. Kolay gelsin emmi. Dayı. Ekmeklere bak. Bir tane şundan alayım tombul olanından. Aa bundan. Tamam. Bu ne satıyor? Pastayı ben de yapıyorum. Bak bana rakip olup bir şey dersin var ya. Yumurtamız. Ha? Var mı dedin amca? Rus lan bura herhalde. Aa, ikinci el ayakkabım. Kolay gelsin.
Byłem zupełnie sam.
E, no speak English. Ne diyor bu? İyi. Şezlong mezlong çadır madır. Ana pense bile satıyorlar. Bakayım nasıl. Aa, iyi. Tamam abi ellemiyor. Aa, yerine bıraktım. Merhaba emmi. Kolay gelsin. Vay. Çekiş. Ne kadar bu? Ha? Vallahi kafana vururum ha. Güzel güzel. Merhaba. Vallahi trip oldum şu bayana. Neyse. Ekmeğimi alayım gidiyorum. Hazırladın mı? Tamam ben gidiyorum hadi. Merhaba merhaba. Şu trafiği de açayım arkadaşlar. Dön. Tavaf yap burayı. on kere daha dön. Tövbe yarabbim ya. Ben gidiyorum. Ekmeğimi aldım gidiyorum. Markete gideriz buradan. Burada şey yok. Öyle yiyecek içecek kıldırgıcık yok. Arkamıza bakalım abi. Abi trafik de açılmadı ya. Ee, nasıl geçeceğim ben buradan? Hadi abi. Heh, açıldı. Devam et. Çığınarım valla. Devam et abi. Devam et abi. Korkma korkma. Ben bayan sen seni çiğneyebilirim. Ah pardon. Kime niyet kime kısmet oldu abi. Abi devam et işte ya. İlla pazarın içine mi gireyim? Devam et. Geç abi. Abi bu ne bu? Bu nasıl bir köydür ya? Abi aradan iki tane tır geçiyor. Yürü da. Vallahi inerim aşağı. Bırakın lan biraz da bana yol verin. Yeter artık ha. Tövbe ya. Evime gidemeyeceğim iki adımlık yerde. Aha. Bunlara bir kolay gelsin diyeyim ya. Ben severim böyle şeyleri. Tövbe ederim abi. Direksiyonumuzu düzleyelim.
Vay vay vay, adamlar yapıyor. Yeni çiftlik herhalde. Kolay gelsin. No adamı. O ne? Çekiç mi demek istiyor? Rusça çekiç demek istiyor herhalde. Al. Alay. Adamın kafasına vurduk ya la. Dur dur. Burada büyükler herhalde. İzliyorlar. Kolay gelsin. Ne? O ne? Nerede? Adamdan mı çalıştı lan mı? Ben kaçayım mı? Yok yok bir şey yok. Kolay gelsin usta. Ya adam no da diye de bu mu acaba? Al. Dur olmadı. Al. Saygılar abi, kolay gelsin. Kaç abi, kaç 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 kaç. Güzel. Ben burayı sevdim arkadaş. Gelen yok değil mi? Hadi gidelim o zaman. Güzel. Vallahi bu video bu videoda değil de belki bir dahaki videoda bütün ekipmanların ihtiyaçlarını falan görüp yağlama, yıkama. Çünkü acayip ses geliyor şeylerden. Ne diyeyim, şöyle toplayalım. Her zaman direksiyonu düz bırakın demişler. Ehmamı alayım. Şuraya ıh, bırakayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. Vallahi güzel de oldu. Olduğum gibi davranmaya çalışıyorum. Zaten hep öyleydim de. Şimdi içimizden geldiği gibi, içimden geldiği gibi. Şunu örtelim abi. Direkt e, buğdaya falan giriştirdim de. Diğer videoda güzel bir şekilde şeyimize devam ederiz. Belki bulabilirsek, bir arkadaş birisini bulabilirsek onunla da çeşitli roleplay döndürebiliriz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu sıkıntılı günlerde biraz olsun yüzünüzde tebessüm uyandırdıysam ne mutlu bana. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere derken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.